Bitenler videoma hoş geldiniz. Şöyle bir göstereyim öncelikle. Bir daha alır mıyım, almaz mıyım? Bu videoda tüm detaylarıyla size bahsedeceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sizi de birazcık yakına alayım ki daha net görün. Bu videodaki tüm ürünler tamamen saçla ilgili arkadaşlar. Çünkü ben yaklaşık 2 senedir kendi saç rengime dönmeye çalışıyorum ve şu anda şöyle göstereyim. Siyahtan dönmeye çalışıyorum. Beni siyahtan dönmeye çalışanlar çok iyi anlayacaktır. Sürekli kestiriyorum arkadaşlar saçlarımı. Çok zor bir saç rengi arkadaşlar ve yıkandıkça turunculaşma yapıyor saçta. Benim de saç rengim çok böyle küllü kestaneye yakın bir saç rengi. Şu an daha yeni, yani 29'larıma yeni girmişken anlıyorum kendi saç renginin insana en çok yakıştığı saç renginin olmasını. Hep böyle boyatırdım. Boyatmadığım saç rengi kalmamıştır yani sarı dışında. Neyse, doğru yolu bulduk diyorum. Ara sıra da ara makas attırıyordum. Artık hiçbir şekilde ara makas attırmıyorum. Sadece aylık olarak şöyle her uzadığında şu kadar şu kadar kesiyorum arkadaşlar. Ve şu an saçlarım yani parlak, canlı, böyle sağlıklı. O kadar hoşuma gidiyor ki yani çok şükür hallettik saç rutinimizi. O yüzden bu videonun hakkını vereceğimi düşünüyorum. Çok çabaladım. Hadi gelin başlayalım. Evet, saçlarınızı uzatmak için bir yola girmişseniz Restorex'i kullanmadan geçemezsiniz diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar benim saçlarımı çok kuruttu. Yani tabii ki kullandım, ikisi de bitti yani şu an hiç içinde yok ama o kadar kurutuyor ki saçlarınızı. Bir daha alır mıyım? Almam. Çünkü çok fazla saçı kurutuyor. Yani saç diplerini evet ferahlatıyor ve saç köklerini uyarıyor. Bunu kullandıktan sonra gerçekten çok saman gibi oldu. Sırf bitirebilmek için işte ben de saç kremlerini koydum, başka şampuanlarla karıştırdım. O şekilde bitirmeye çalıştım. O yüzden artık bir daha almayacağım sizi. Size veda ediyoruz. Komili'nin şu doğal zeytinyağı içeren şampuanı. O kadar güzel bir şampuan ki arkadaşlar. Yani saçlarımı yumuşacık yapıyor. Bu süreçte böyle çok severek kullandım ve bir sürü daha şampuanım olduğu için almadım ama hep böyle denemek istedim. Hangisini seveceğim, hangisiyle devam edeceğim diye. Bir daha alır mıyım? Kesinlikle alırım. Çok güzeldi çünkü. Avionix bana bu şampuanı kendileri gönderdiler. PR olarak geldi. Ama çok beğendim. Özellikle kokusu çok güzel. Daha yeni bitirdim bunu. Kokusu o kadar güzel ki arkadaşlar ve yapı olarak da çok beğendim. Gerçekten sırf bana PR olarak gönderdikleri için övmüyorum arkadaşlar. Hiçbir yerde de paylaşmadım. Daha şu an ilk defa YouTube hesabımda paylaşıyorum. Çok güzeldi. Yani şampuanı bu. Şu anda kremini kullanıyorum duşta.
Elektrik almayı önleyici spreyi var. Bir de ısıya karşı koruyucusu var. Çok iyi bir markaymış. Ben yeni keşfettim. Siz de kullanmak isterseniz bakın. Özellikle şunu söyleyeceğim. Saç kreminden minicik alıyorum. Bakın şu kadar falan alıyorum. Normalde boşaltırım yani. Bir anda sürüyorum ve onu tarakla böyle duşta yediriyorum. Yumuşacık yapıyor saçı. O kadar da etkili çıktı. Bu kadar iyi çıkacağını beklemiyordum bu markanın ama bir daha alır mıyım? Alırım. Elidor zaten hangimiz sevmiyoruz ki, hiçbir şey demeyeceğim. Yumuşacık yapıyor zaten saçı. İpek gibi yapıyor. Bir daha alır mıyım? Kesinlikle alırım. Bunun şimdi birazdan göstereceğim saç maskesini, saç bakım kremini duşta, yani esmer olan 3-4 tane bitirdim. Hatta çöpe attıklarım da var. O resmen benim için yaratılmış bir ürün. Göstereceğim birazdan. Çok severek kullanıyorum. Bir daha kesinlikle alırım. Şimdi serilerden gidelim istiyorum. Tresan markasının şöyle bir serisi var arkadaşlar. Çok eski köklü ve güvenilir bir marka. Şu saç yağıydı. Bunu haftada 2 kere yapıyordum. Saç diplerime, saç uçlarıma kadar ben boydan, yani dipten boya kadar uyguluyorum saç yağlarını. Uçlarımda beslensin diye bir şeyler dışında, dipler dışında. Bu serinin en güzel özelliği organik biberiye ve nane içeriyor olmaları. Böyle saçınızı şampuanını dahil sürdüğünüzde o kadar böyle dipleri ferahlatıyor ki naneli bir efekt, yani mentollü bir efekt yaratıyor ve gerçekten saçı uzatmada bir etkili bir seri arıyorsanız bu seriye bakabilirsiniz. Şu da duştan sonra sıkıp saçlarımı böyle masaj yapıyorum. Saç diplerime sıkıp masaj yaptığım bir ürünü. Çok güzeldi. Gerçekten hani bir daha alır mıyım? Kesinlikle alırım. Bir damla bile içinde bırakmadım yani. Sildim, süpürdüm. Saç uzatmamda böyle çok etkili olan ürünlerden, yani serilerden biri daha yani. Hatta Sabri, yani eşimle birlikte kullanıyoruz. Biberiye suyunu ve şampuanını o da çok beğendi. O normalde böyle her şeyi kullanmaz benim gibi, ben deniyorum diye. Ama o da beğendi yani, çok böyle oldum <laughs> söyleyeyim. Isana'nın böyle bir serisi var. Bunlar da bana yine PR olarak geldi arkadaşlar. Ya hepsini çok beğendim ama çok küçük boyları. Bakar mısınız? Hemen bitti yani. Saçları uzun olanlar için bilemiyorum. Hani buna bu kadar para vermek ama şeyi çok güzel. Mesela şu maskesi var ya. Şu maske gerçekten çok güzeldi. Bir de saç bakım kremi. Yani böyle mesela saç bakım kremlerinde neyi arıyorum ben biliyor musunuz? Hani şampuanlardan ziyade daha çok saç kremleri ve yağlarını önemsiyorum. Bir de duştan önce saçımda beklettiğim yağları çok daha önemsiyorum. Birazdan onlara geçeceğim. Bunda en sevdiğim şey böyle nohut tanesi kadar alsanız bile o markanın, yani en çok ona bakıyorum.
Nohut tanesi kadar alsanız bile saçı yumuşacık yapması hani böyle yedirdiğinizde. Anladınız mı beni bilmiyorum ama bence anladınız. Yoksa diğer türlü böyle sürekli elinize hani bütün şişeyi boşaltıp sürmeniz gerekiyor. Bunlar böyle bir ürün değil. Gerçekten nohut tanesi kadar aldığınızda bile etkisini gösteren bir ürün. O yüzden bu seriyi de çok beğendim. Özellikle saç bakım kremine bir bakın derim. Müthiş ürünler. Hepsi Rossmann'da satılıyor bu arada. Benim de bunlar Rossmann sayesinde tanıştığım ürünler. Onlar bana gönderdiler. O yüzden de gayet güvenilir. Zaten bilmeyenleriniz yoktur Isana markasını. Hep viral oluyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar size öyle bir ürün göstereceğim ki bu benim hayatımın saç bakım kremi yani arkadaşlar. Şöyle kocaman bir ürün. Bitirdikçe bitirdim. Sadece bunları bu bitenler videosuna koymuşum ki size göstereyim diye. <laughs> Ne kadar sevdiğimi anlatayım diye. Fiyatı o kadar uygun ki. Yani şok olursunuz. Şu 150 lira falandı. Bilmiyorum. Ben hatta 90'a bile almıştım diye hatırlıyorum kışın. 3 al 2 öde yapıyorlar bazen. Linkini paylaşıyorum Instagram hesabımda. Böyle bir şey olamaz. Yani kokusu. Şimdi bundan of çok güzel. Yani şuraya bakar mısınız? Yedim, bitirdim yani resmen. Muhteşem bir ürün. Nerede görürseniz hemen kapın arkadaşlar. Yani saç sütlerinde, saç kremlerinde en sevdiğim yapı biraz daha böyle katı kıvamda olması. Şu kadarcık alıyorsunuz. Yine o dediğim şeye geliyoruz. Bütün saçınıza yediriyorsunuz ve hani o kadar güzel bir bakım sağlıyor ki bundan iyisini şu ana kadar denemedim. Gerçekten o kadar net söylüyorum size. Hani gösterdiğim her şeyi unutup sadece bir tane şundan alın, bir deneyin, duştan çıkın ve bana DM'den yazın. <laughs> O kadar beğeneceksiniz ki yani çok iddialı konuşuyorum bu konuda. Çünkü çok güzel. Hayatınızda tek bir tane saç bakım kremi olacaksa duşta kullanmak için o bu olsun lütfen. Bayılacağım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi gelelim şu L'Oreal'in Elsev'ine. Arkadaşlar ya bunu sevemedim. Bitirdim tabii ki de yani almışken. Ya hem bilmiyorum ya çok pahalı. Ben bunu 600'lere aldım yanlış hatırlamıyorsam. Migros'tan almıştım. Hani şey bitince, kuafım bitince dedim ki bir alayım deneyeyim.
Bunda o etkiyi göremedim. Gerçekten hani şimdi bana L'Oreal kızmasın. <laughs> Ama gerçekten bunda o etkiyi göremedim ya. Minicik bile alamıyorsunuz. Bütün avucumu bununla doldurup sürmem gerekiyor. Hiç katı bir kıvamı yok. Çok hafif yapıda, yani saçımda kalmıyor gibi bir şey yani suyu tuttuktan sonra. O yüzden bir daha almam. Hani çok beğenmedim, öyle söyleyeyim. Ama bunun kırmızı bir serisi vardı. Bundan önce de onu bitirmiştim L'Oreal'in, yine Elsev'in. O güzeldi. O biraz daha katı kıvamdaydı ve gerçekten iyiydi. Hani kuafa en çok benzeyen oydu. Hatta onu bitirdikten sonra bunu aldım ki dedim belki hani bunun yapısı da öyledir ama öyle çıkmadı. Bir daha da almam. Beğenmedim. Şimdi bu The Seal markasıyla benim işbirliğim vardı ve öyle tanıştık arkadaşlar. Bu saç maskesinin, <laughs> saç kremi maskesi aynı şey işte. En önemli özelliği, bakın şuralarda azıcık kalmış. Biberiyeli saç maskesi olması. İlk defa biberiyeli bir saç maskesi kullandım. Bu saç uzatmada zaten biberiyenin önemini biliyorsunuzdur. Bu böyle bir seriydi bakın. Bunları da ben kendim satın almıştım. Sonra marka, bakın artık kullanmaktan hep bir şey olmuş yani, atmaktan oraya buraya. Şöyle 3 tane de şeyini bitirdim. Duş öncesi yağını bitirdim. Yine biberiyeli olduğu için bu seri. Duştan önce bunlarla saç diplerime şöyle sıkarak yedirerek masaj yaptım. Çok güzeller. Bunu kesinlikle almalısınız. Çok işe yarıyor saç uzatmada. Çok etkili. Çok beğendim. Ama yani bunu çok sevemedim. Çünkü saç diplerine sürmüyorsunuz zaten. Biberiyenin etkisi de saç uçlarında, bilmiyorum hani saç dipleri daha çok önemli. Orayı biberiyenin uyarması, o mentolle falan kan dolaşımını hızlandırması önemli. Ama denemiş oldum. İlk defa biberiyeli bir maske denedim. Golden Rose'un saç kremi. Evet, bitirdim mi? Bitirdim. Organik argan yağı var içinde. Ama çok sevemedim arkadaşlar. Bu da çok sıvık bir formda. Yani duşta o suyu tuttuktan sonra elimde sanki hiçbir krem sürmemişim gibi, hiçbir şey böyle yumuşaklık yok. Tamam, duruluyorum tamamen, ürünü saçtan komple çıkartıyorum tabii ki ama ben istiyorum ki yani bu kremler de emildikten sonra saçımda böyle bir yumuşaklık hissi olsun istiyorum doğal olarak ama bu hissi bu vermedi bana, çok üzgünüm. Bir daha alır mıyım? Almam. Şampuan olarak size şunu göstermeyi unutmuşum. Bu bir seriydi. <laughs> Az önce size Elidor'un o diğer şampuanını gösterirken bunlardan bahsetmiştim. Bu seri arkadaşlar o kadar güzel ki esmer parlaklık şampuanı çok güzel. Bir daha alır mıyım? Kesinlikle alırım. Yani yiyip yutmuşum, bakar mısınız? Yani o kadar güzel ki bu. Diğerine göre daha çok beğendim. Bilmiyorum, daha çok beni tatmin etti. Bu esmer kızlar buna bayılır.
Anladınız bence beni. Kesinlikle bir daha alır mıyım? Alacaksam Elidor'un hangi şampuanını alırım? Bu şampuanını alırım. İçinde de neler varmış? E vitamini, chia tohumu ve melanin varmış. Ve şunu da göstereceğim. Şu az önce Golden Rules'a dedim ya hani bir daha almam çok sıvık formda diye. Arkadaşlar Elidor'un bu esmer parlaklık saç bakım kremi duşta sürülen. <sighs> Bakın bir bu, bir bu, bir de bu. Bu ikisi benimle ölene kadar gelir. Öyle söyleyeyim. Hayatımın saç bakım kremleri. Duşta kullanmayı en çok bu ikisini seviyorum. Bunları not alın. Bu ikisine bakın. Duştan çıktıktan sonra muhteşem bir his veriyorlar. Saçları yumuşacık yapıyorlar. Muhteşemler. Bu kadar söylüyorum. Bir daha alır mıyım? Sonsuz kere alırım. Bu Urban Care ile benim işbirliğimdi. Bu nasıl alınır biliyor musunuz arkadaşlar? Yani ne zamanlar kullanılır? Bence hani duş kabininde bir yerde olmalı kesinlikle. Diyelim ki özel bir gününüz var. Daha ekstra bir parlaklık istiyorsunuz saçınızda. Gerçekten sihir gibi bir ürün. Saçlarınızı bir anda duştan çıkarken saç bakım kremi diye geçiyor yine. Diyelim ki düğününüz var, doğum gününüz var, bir yere gideceksiniz, yemek yiyeceksiniz. Bu öyle bir ürün. Özel günlerde kullanılmalı bence. İçerisinde glikolik asit var, 12 amino asit var. Daha da bayağı bir şey de var. Daha pürüzsüz saç elde ediyorsunuz. 4 kat daha parlak saç elde ediyorsunuz. Yani gerçekten güzel. Ben hatta dedim ki hani ne kadar parlaklık verebilir ki yani dedim. Bu ürün sırf saçları parlatmak için çıkmış bir ürün. O yüzden öyle bir gününüz varsa böyle özel gün, düğün, işte daha saçlarım parlak gözüksün istiyorsanız bu ürünü sürebilirsiniz. Kokusu da milkshake gibi. Çok güzel kokuyor. Böyle ağır bir milkshake değil. Gerçekten çok güzel, oldukça başarılı. Bir daha alır mıyım? Özel günler için alırım. Neden almayayım ki? Urban Care zaten bilmeyeniniz yoktur. Ben de işbirliğim sayesinde tanıştım bu ürünle. Daha az önce birazdan kendim satın aldığım ürünlerini de göstereceğim. Gerçekten çok başarılı. Böyle bir ürün var mıydı normalde bilmiyorum. Varsa siz yazın ama ben gerçekten memnun kaldım bu üründen. Şimdi duştan çıktıktan sonra, duştan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Artık duştan çıktık. Şampuanımızı sürdük. Saç bakım kremlerimizi sürdük duşta. Çıktık duştan. <laughs> Duşta kalmıyoruz. Pantene'in şu argan özlü yağı. Saç uçlarınıza sadece sürüyorsunuz bunu. Bunu ben artık bunun bir üçüncü mü, dördüncü mü, beşinci mi? Ben kendimi bildim bileli bunu kullanıyorum. Daha ortaokulda bunu kullanmaya başladığımda babam alıyordu. Bunu hep metroya giderdi böyle alışverişlere 2 haftada bir falan. Orada hep görüp bana saç bakım yağı alıyordu böyle. Hem de Pantene'in hep yani. Kendimi bildim bileli bu sanki ben doğdum ve bu benim evimin bir köşesinde hep var yani. <laughs> Öyle bir ürün bu.
O yüzden çok seviyorum. Hep alırım yani. Sonsuz kere alırım. Pantene'in argan özlü yağı. Bir de şu Botanica Comfort'un şeyini bitirdim. Saç yağını bitirdim. Keratin yağı pardon. Saç uçlarıma sürüyorum bu ikisini genellikle. Bir daha alır mıyım? Alırım. Güzeldi. Hep tüylenmiş. Bekleye bekleye. Ben size bu videoyu çekeceğim diye bir senedir ürünleri bekletiyorum biliyor musunuz? Şimdi çok şükür çöpe gidecekler <laughs> artık. Güzel. Kokusu da güzel bunun. Evet. Tatlı. Üstelik bir de veganmış yani. Bunu gerçekten severek kullandım. O kadar hatırlamıyorum ki ilk bitirdiğim yağ bu olabilir belki de. Güzel ama bakmak isterseniz keratin yağı olarak buna bakabilirsiniz. Argan yağı isterseniz de Pantene'in argan yağına bakabilirsiniz. Gerçekten güzel bir ikili. Şimdi gelelim saçı uzatmada en etkili yağ nedir arkadaşlar? Duştan önce haftada 2 kere saç diplerimden saç uçlarıma kadar sürdüğüm o yağ. HC Care'in şu, bakın kaç tane bitirdim cam şişede, şöyle göstereyim size, artık diplerinde yoklar yani, bittiler. O kadar güzeller ki arkadaşlar. Eğer siz de benim gibi saç uzatma sürecine girdiyseniz, çünkü ben saçımı bir ara siyahtan kurtaracağım diye şöyle kestim. Ondan sonra bir daha canım siyah çekti. Tekrar simsiyah yaptım böyleyken falan filan. O süreçte bile kullandım. Yani o kadar güzel bir yağ ki içinde yok yok bu yağın. Kafanızda bir soru işareti kesinlikle kalmasın. Gidin HC Care'in şu serisini alın. Bir küçük boyları daha vardı. Ben ilk etapta küçük boyunu alıp müptelası olup bu büyük boya geçtim. Ama alınca almışken 3 al 2 öde vardı. Ben de oradan aldım diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve yedim yuttum yani bu saç kendi saçıma dönme olayında. Bunlar benim için bir numara gerçekten kesinlikle. Ben sürüyorum. Sürüp bununla yatıp ertesi gün yıkayanlar da var saçını. O daha etkili olur bence. Saçınıza bone takıp ama ben diyelim ki öğlen 12'de sürüyorum. Akşam 5-6 gibi saçımı yıkıyorum. Haftada 2 kere 12'de sürüyorsam 5-6 gibi saçlarımı yıkadım. Yani böyle masaj yaparak yediriyorum ve yıkıyorum. Çok güzeller ve saç uzatmada bence kesinlikle bir numara bu. Yağ alın ve başka hiçbir yağa bakmayın arkadaşlar. Zaten yorumları görürsünüz alınca da. Bu kadar söylüyorum. Bir daha alır mıyım? Mutlaka alırım. Kesinlikle alırım. HC Care ile tanışmadan önce benim şöyle bir amla yağı keşfim oldu. Bakın şu. Böyle yeşil bir yağ bu. Şuradaki renginden de göreceksiniz. Yeşil bir yağ. Kullandım mı? Kullandım. Etkili mi? Gerçekten etkili bir ürün. Kardeşimde gördüm. O beni influence etti. Abla dedi kesinlikle alman gerekiyor. <laughs> Bir dakika. Abla dedi kesinlikle alman gerekiyor. Çünkü gerçekten çok işe yarıyor dedi ve çok da uygundu fiyatı ve aldım, kullandım.
Güzeldi. Ama bir daha mesela bunu mu alırım? HC Care'i mi alırım? Tabii ki de HC Care'i alırım. Ama bu da güzel bir alternatif. Almak isterseniz alabilirsiniz. Hani kesinlikle almayın demiyorum buna da. Güzeldi çünkü. Yani her şeyi denedim artık arkadaşlar. <laughs> Bildiğiniz gibi değil yani. Sonra saç yağımı sürüp 5 saat beklettikten sonra duşa girdim. Şampuanladım. Saç kremi sürdüm, duruladım. Duştan çıktım. Duştan çıktıktan sonra ıslak saçıma kaç tane refil halde bitirdim bakar mısınız? 3, 4, 5. Şöyle göstereyim mi? Belki de hani çöpe attıklarımla falan say say bitmez. Gerçekten en iyisi. Saçınızı uzatmaya gönül koymuşsunuz. Bu yolda tek alacağınız biberiye suyu bu. Başka hiçbir şey değil. Şu an benim eşim de saçlarını uzattı. Saçları uzun ve şöyle toplu. O mesela 5-6 aydır bunu kullanıyor sadece ve saçları o kadar hızlı uzadı ki arkadaşlar. <laughs> Ve onu influence ettim. Dedim ki şu biberiye suyunu kullan dedim. Başka hiçbir şey kullanma. Her duştan çıktıktan sonra onu kullandı ve saçları şu an şöyle topluyor. Şurada falan bir topuz yapıyor. Çok güzel uzadı. Hala da var bu arada duşakabinde. 2 tane falan var. Onları da kullanıyor. Şimdi ben bu şişeleri almıştım. Önceden ilk başta yani bir sene önce falan şişe halinde aldım. Sonrasında dedim ki yok bu böyle olmayacak. Gideyim dedim refil halde alayım. Şöyle bakın kaç tane var burada? 5 tane var. Refil halde alıyorsunuz. Şişeye döküyorsunuz ve öyle kullanıyorsunuz ve daha da hesaplı oluyor. Bir kere bu şişeleri atmayın. Söyleyecek hiçbir şeyim yok bunun için. Bir ara haberler çıktı hatta saçı beyazlatıyor falan filan. Hiç öyle bir şey yaşamadım. Bakın göstereyim saçımı. Bakın. Hiçbir öyle beyazlık vesaire hiçbir şey yok yani. Çok güzel, muhteşem, muhteşem, muhteşem. Kesinlikle alın. Benim yani vazgeçilmezlerimden biri bu biberiye suları. Başka hiçbir şey demiyorum. Bir daha alır mıyım? Hep alırım. Zaten eşimle birlikte alıyoruz <laughs> artık. Şu Maruderm'in Anti-Hair Loss Toniği. Bu da yine öyle. Duştan çıktıktan sonra saç diplerinize sıkıp masaj yapıyorsunuz. Ama bunu bir daha alır mıyım? Almam arkadaşlar. Bunu alacağıma Bade Natural'inkini alırım. Ama bu da güzel miydi? Güzeldi. Biberiyeden rahatsız olursam bunu alabilirim yani kokusundan dolayı. Ama biberiye kokusunu da seviyorum. Çok böyle fresh hissettiriyor. Yani böyle saç diplerime sanki nane mentol böyle sıkmışım gibi böyle bir nefes aldırıyor. Kan dolaşımım o kadar hızlanıyor ki saç da o yüzden hızlıca uzuyor zaten. Biberiye suyunun öyle bir etkisi var. Çok güzel. Sonra arkadaşlar şu ikisi Urban Care'in biyotin ve kafein içeren dökülme karşıtı sprey tonik. Bu da yine o şekilde kullanılıyor. Saç diplerine sıkıp masaj yapıyorsunuz. 2 tane aldım ama Bade Natural'in biberiye suyunu keşfettikten sonra bunları da bitirdim. Bunu bir daha almadım. Yani ama bu da güzel ve etkili bir ürün çünkü içinde kafein var. Bir daha alır mıyım? Alabilirim aslında. Neden olmasın? Bir tane bundan alırım, bir tane Bade Natural'den alırım. İkisini denerim yani. Bazen böyle şampuanlarıma da koyuyorum bu arada. Aklınızda bulunsun. Öyle de yapabilirsiniz. Biberiye suyunu ben şampuanlarıma da döküyorum. Gerçekten çok etkili oluyor. Bir daha alır mıyım? Kesinlikle alırım. Neden almayayım ki? Yani 2 tane almışım. Bir daha alırım. <laughs> Evet, benim saç tecrübem bu şekildeydi arkadaşlar. Zaten çok sık sık paylaşıyorum. Beni Instagram hesabımdan takip ediyorsanız oradan da görebilirsiniz. Çok seviyorum böyle verim aldığım şeyleri paylaşmayı. Saç serüvenim de buydu. Must have alacaklarım, bir daha almayacaklarımı da gösterdim. Çok fazla almayacağım bir şey çıkmadı. Çünkü hepsini severek kullandım. Zaten bir iki markayla da işbirliği sayesinde tanıştım. Bu şekilde. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Belki benim gibi aranızda saçlarını kendi saç rengine döndürmeyi düşünenler vardır diye böyle bir video çekmek istedim. Döndürmeseniz bile arkadaşlar saçlarınızın daha sağlıklı bir şekilde uzamasını istiyorsanız bu ürünlere bakabilirsiniz. Gerçekten benim için içinde must have, yani sürekli alacağım, kullanacağım ürünler var. Şu anda da yeni birkaç tane şampuan deniyorum. Çok memnun olduğum bir şampuan daha var. Onun ikinci şişesine geçtim. Gerçekten çok güzel. Yine dediğim gibi eşim de kullanıyor. Çok beğendi çünkü o da. Bu şekilde eşlerinizle de kullanabilirsiniz ayrıca. <laughs> Hani öyle kokuları gerçekten çok fresh bir kokuları var. O yüzden çok seviyorum. Bu bitenler videomuz saç bakımla ilgili oldu. Bir sonraki videoda belki cilt bakımı ile ilgili bitirdiklerimi çekerim, bilmiyorum. İsteklerinizi bana lütfen belirtin. Eğer kanala abone değilseniz, beni sevdiyseniz, desteklemek isterseniz hepinizi kanalıma beklerim. Çok çok öpüyorum. Mutlu kalın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. <laughs>